Selam Delgado. Nasılsın Delgado?
Selam Nadia. Bir şey mi istedin? Dimitri nerede?
Sana selamı var. Bu arkadaşlara yardım etmen için beni gönderdi.
Nasıl bir yardım bu?
Sınırdan geçmek istiyorlar.
Bu imkansız. Bu işleri bıraktığımı bilmiyor musun?
Biliyorum tabii. Ama bu iş başka. Adam başına on bin. Hem de peşin.
Ne yazık ki olmaz Nadia. Bir başkasını bulun. Size güle güle.
Kusura bakma ahbap. İstesen de istemesen de bizimle geleceksin.
Hey Pedro, şunlara bak!
Askerlerle başımı belaya sokmaya niyetim yok.
Galiba bu arkadaş bir yolculuğa çıkıyor.
Evet, bu torba dağcılık aletleriyle dolu. Kimi bekliyorsun Delgado ha? Kimi?
Madem torbaların da hazır, hadi bakalım düş önümüze.
Avucunu yala. Bugüne kadar kimse bizi atlatamadı.
Durun! Ne yapıyorsunuz? Lazım o bize!
İyi dinle kılavuz, bizi hududa götüreceksin.
Öldürseniz de götürmem.
Bırakın onu!
Sen de kimsin be?
Oyun bitti. Kuyruğunuzu toplayıp kırın kirişi buradan.
Kendini ne sanıyor bu herif be?
Biriniz ateş edersiniz, bütün askerleri buraya toplarsınız.
Biz de silahsız hallederiz işimizi.
Başkan!
Hı. Bakıyorum, başkan da sizinle beraber.
Ne oluyor burada?
Sınırı geçirmem için zor kullanmaya kalktılar. Fakat siz çıkmamalıydınız başkanım.
Askerler!
Ateş edin! Ya hep beraber gideriz, ya da askerler yakalar bizi. Kararını çabuk ver.
Pekala, bizimle gelin. Gözüm hep üzerinizde olacak. Yanımdan ayrılma.
Ormana! Çabuk olun hadi çabuk! Bu tarafa!
Bu tarafa! Tamam. Sizlerle yolumuz burada ayrılıyor.
Olmaz, siz sınırı geçeceksiniz. Bizim de niyetimiz bu.
İnat etme Delgado. Askerler peşimizde. Birlikte daha güçlü oluruz. Sizce de öyle değil mi?
Gidelim.
Bu tarafta yoklar.
Sallanmayın!
Allah kahretsin, kapana kısıldık.
Şimdi ne yapacağız?
Ee, şimdi ne yapacaksın? Uçacak mısın yoksa?
Yeter kesin.
Hadi.
Babam bu yolculuğa dayanamayacak.
Başka çaremiz yok, ne yapalım?
İnsan memleketini kurtarmak için her şeye katlanır kızım.
Şu taraftan!